Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta-ha. Biz bu Kur'an'ı sana sıkıntı çekesin diye değil, ancak Allah'tan korkacaklara bir öğüt, bir uyarı olması için indirdik. Gerçek şu ki bu Kur'an, yeri ve yüce gökleri yaratan ve arşa yerleşmiş olan çok merhametli Allah tarafından indirilmiştir. Göklerde, yerde, bu ikisinin arasında ve toprak altında bulunanlar O'nundur. Eğer sen sözü açıktan söylersen, bilesin ki O gizliyi de, gizlinin gizlisini de bilir. Allah kendisinden başka ilah olmayandır. En güzel isimler O'nundur. Sana Musa'nın kıssası ulaştı mı? Hani o bir zamanlar bir ateş görmüş ve ailesine, "Burada bekleyin. Çünkü ben bir ateş gördüm. Belki size ondan bir kor getiririm ya da ateşin yanında yol gösterecek birini bulurum" demişti. Sonra oraya vardığında kendisine şöyle seslenilmişti. Ey Musa! Ben gerçekten senin Rabbinim. Papuçlarını çıkar. Çünkü sen kutsal Tuva Vadisi'nde bulunmaktasın. Ben seni seçtim. Şimdi vahyolunanı dinle. Ben gerçekten Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Öyleyse bana ibadet et ve beni anmak için namaz kıl. Her ne kadar zamanını gizlesem de, kıyamet günü herkesin yaptıklarının karşılığını görmesi için mutlaka gelecektir. Öyleyse ona inanmayan ve tutkusuna uyan kimse, seni ona inanmaktan alıkoymasın. Sonra mahvolursun. Allah sordu: Ey Musa! Sağ elindeki nedir? Musa dedi: O benim asamdır. Ona dayanırım, onunla koyunlarıma yaprak silkelerim, onunla başka işlerimi de görürüm. Allah, onu yere at ey Musa dedi. O da onu hemen yere attı. Bir de ne görsün, asa hızla sürünen bir yılan olmuş. Allah dedi, onu al, korkma. Çünkü biz onu eski haline sokacağız. Bir de elini koynuna sok ki, bir başka mucize olmak üzere o bembeyaz olarak çıksın. Şimdi Firavun'a git. Çünkü o iyice azdı.
Bunun üzerine Musa şöyle dedi: Ey Rabbim! Göğsüme genişlik ver. Bana işimi kolaylaştır. Sözümü anlamaları için dilimdeki tutukluğu çöz. Bana ailemden birini, kardeşim Harun'u yardımcı yap. Onunla arkamı güçlendir. Onu işime ortak yap ki seni çok tesbih edelim ve çok analım. Çünkü sen bizi çok iyi görensin. Allah buyurdu: Ey Musa! İstediklerin sana verilmiştir. Andolsun ki biz sana önceden bir kez daha lütufta bulunmuştuk. Hani annene, Musa'yı sandığın içine koy ve onu denize bırak ki, deniz onu kıyıya atsın da benim düşmanım ve onun düşmanı olan biri onu alsın diye vahyetmiştik. Ey Musa! Sana karşı gözümün önünde yetiştirilmen için kendimden bir sevgi bırakmıştım. Kız kardeşin Firavun'un sarayına gidip onlara, size onun bakımını üstlenecek birini göstereyim mi demişti. Böylece biz gözünün aydın olması ve üzülmemen için seni yeniden annene kavuşturmuştuk. Bir de sen birini öldürmüştün de biz seni üzüntüden kurtarmıştık. Böylece biz seni birçok sınamadan geçirdik. Daha sonra yıllarca Medyen halkı arasında kaldın. Sonra ey Musa, bir kader üzerine buraya geldin. Ben seni kendim için seçtim. O halde sen ve kardeşin mucizelerimle gidin. Ama beni anma konusunda gevşek davranmayın. Firavun'a gidin. Çünkü o iyice azdı. Ama düşünüp öğüt alması ya da korkması için onunla yumuşak bir dille konuşun. Musa ve Harun dediler ki, Ey Rabbimiz! Onun bize karşı taşkınlık yapmasından veya iyice azmasından korkuyoruz. Allah buyurdu, korkmayın çünkü ben sizinle birlikteyim. Her şeyi işitirim ve görürüm. Ona gidin ve deyin ki, biz Rabbinin elçileriyiz. İsrailoğullarını bizimle birlikte gönder. Onlara işkence etme. Biz sana Rabbinden bir mesaj getirdik. Bil ki barış ve esenlik ancak doğru yolu izleyenlerin olacaktır. Çünkü gerçeği yalanlayanların ve ondan yüz çevirenlerin azaba uğrayacakları bize vahyolunmuş bulunmaktadır. Firavun dedi ki, Ey Musa! Sizin Rabbiniz kimdir? Musa dedi, Bizim Rabbimiz her şeye yaratılış özelliğini veren, sonra doğru yolu gösterendir. Firavun, öyleyse önceki kuşakların durumu ne olacak diye sordu.
Musa dedi, onlar hakkındaki bilgi Rabbimin katındaki bir kitaptadır. Gerçek şu ki benim Rabbim ne yanılır ne de unutur. O yeri size bir beşik yapmış, orada sizin için yollar açmış ve size gökten su indirmiştir. İşte biz onun sayesinde topraktan çeşitli bitki türlerinden çiftler çıkartmaktayız. Onlardan yiyin ve hayvanlarınızı da otlatın. Hiç kuşkusuz bütün bunlarda akıl sahipleri için ibretler vardır. Biz sizi de topraktan yarattık. Sizi yine oraya döndüreceğiz ve sizi bir kez daha oradan çıkaracağız. Andolsun ki biz Firavun'a bütün kanıtlarımızı gösterdik. Ama o yine yalanladı ve onları kabul etmeye yanaşmadı. Ve dedi ki, ey Musa, sen sihrinle bizi ülkemizden çıkarmak için mi geldin? Öyleyse biz de sana sihirle karşılık vereceğiz. O zaman sen bizim de senin de karşı çıkmayacağımız eşit bir yerde bir buluşma zamanı belirle. Musa, buluşma zamanınız bayram günü insanların toplandığı kuşluk vakti olsun dedi. Bunun üzerine Firavun oradan uzaklaştı ve Musa'ya karşı planını uygulamak üzere sihirbazları topladı. Sonra onlarla birlikte buluşma yerine geldi. Musa onlara dedi ki, yazıklar olsun size. Allah hakkında yalan uydurmayın. Yoksa o sizi azabıyla yok eder. Çünkü yalan uyduran mutlaka kaybeder. Sihirbazlar işlerini kendi aralarında tartıştılar ve baş başa konuşmalarını gizli yaptılar. Onlar şöyle diyorlardı. Bu ikisi sihirbaz olup büyüleriyle sizi yurdunuzdan çıkarmak ve sizin örnek yolunuzu ortadan kaldırmak istiyorlar. Onun için siz tuzaklarınızı bir araya toplayın. Sonra da hep birlikte hareket edin. Çünkü bugün üstün gelen kazanacaktır. Onlar dediler ki, ey Musa, ya sen at ya da önce biz atalım. Musa dedi ki, hayır, önce siz atın. Bir de ne görsün? Yapmış oldukları sihirden dolayı sihirbazların ipleri ve asaları kendisine gerçekten koşuyor gibi görünüyordu. Bu durum karşısında Musa birden korkuya kapıldı. O zaman biz dedik ki, korkma, çünkü üstün gelecek olan kesinlikle sensin. O halde sağ elindekini at ki onların yaptıklarını yutsun. Çünkü onların yaptıkları sihirbaz hilesinden başka bir şey değildir. Sihirbazsa ne yaparsa yapsın başarıya ulaşamaz. Sihirbazlar Musa'nın asasının kendilerinin iplerini ve asalarını yuttuğunu görünce derhal secdeye kapandılar ve Harun'un ve Musa'nın Rabbine inandık dediler.
Bunun üzerine Firavun, ben size izin vermeden önce ona inandınız öyle mi? Gerçek şu ki o size sihri öğreten büyüğünüzdür. Öyleyse ben de sizin ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama kestireceğim ve sizi hurma dallarında çarmıha gerdireceğim. Böylece hangimizin azap bakımından daha şiddetli ve daha sürekli olduğunu bileceksiniz dedi. Sihirbazlar dediler ki, biz seni bize gelen apaçık kanıtlara ve bizi yaratana kesinlikle tercih edemeyiz. O halde sen hakkımızda ne karar vereceksen ver. Çünkü sen ancak bu dünya hayatıyla ilgili karar verebilirsin. Hiç kuşkusuz biz, işlediğimiz günahları ve bizi yapmaya zorladığın sihri bağışlaması için Rabbimize inanmış bulunuyoruz. Çünkü Allah'ın vereceği ödül daha iyi ve daha kalıcıdır. Kim Rabbinin huzuruna suçlu olarak gelecek olursa, hiç kuşkusuz onun için cehennem vardır. O orada ne ölecektir ne de yaşayacaktır. Kim de ona iyi işler yapmış bir inanan olarak gelecek olursa, işte onlar için en yüksek dereceler, altlarından ırmaklar akan Adn cennetleri olacaktır. Onlar oralarda sürekli olarak kalacaklardır. İşte bu arınanların karşılığıdır. Andolsun ki biz Musa'ya, kullarımla geceleyin yola çık ve size yetişilmesinden korkmaksızın ve endişe etmeksizin onlara denizde kuru bir yol aç diye vahyetmiştik. Firavun ordusuyla onların peşine düştü. Ancak deniz dalgaları onları bir örtü gibi kaplayıverdi. Firavun kavmini saptırdı ve doğru yola ulaştıramadı. Ey İsrailoğulları! Sizi düşmanınızdan kurtardık. Sina Dağı'nın sağ yanını size buluşma yeri olarak belirledik. Üzerinize de kudret helvası ve bıldırcın indirdik. Size rızık olarak verdiklerimizin temiz olanlarından yiyin. Ama bu konuda sınırı aşmayın. Aksi halde üzerinize hışmım çöker. Kimin üstüne de hışmım çökerse o uçuruma yuvarlanır. Bununla birlikte kuşkusuz ben tevbe eden, inanan, iyi iş işleyen ve böylece doğru yolu bulan kimseyi de kesinlikle bağışlarım. Ey Musa! Seni kavminden ayırıp acele ettiren nedir? Musa dedi ki, onlar benim arkamdan geliyorlar. Ey Rabbim! Benden hoşnut olman için huzuruna çabuk geldim. Allah buyurdu. Ama biz senden sonra kavmini sınadık, Samiri onları saptırdı.
Bunun üzerine Musa çok kızgın ve üzgün olarak kavmine geri döndü. Ey kavmim dedi. Rabbiniz size güzel bir vaatte bulunmamış mıydı? Bu vaadin gerçekleşmesi size çok mu uzun göründü ya da Rabbinizin hışmının üzerinize inmesini mi istediniz ki bana verdiğiniz sözden caydınız? Onlar da biz sana verdiğimiz sözden kendi isteğimizle caymış değiliz. Biz Mısır'dan çıkarken oranın halkının zinet eşyalarını da beraberimizde getirmiştik. İşte onları ateşe attık. Aynı şekilde Samiri de attı diyerek karşılık verdiler. Böylece Samiri onlara eritilmiş altından böğüren bir buzağı heykeli yapmıştı. Bunun üzerine onlar, bu sizin de tanrınız, Musa'nın da tanrısıdır ama o bunu unuttu demişlerdi. Onlar bu buzağı heykelinin kendilerine sözlü olarak hiçbir karşılık vermediğini, yine onlara ne bir zarar ne de bir yarar verme gücüne sahip bulunmadığını görmüyorlar mıydı? Andolsun ki Harun da onlara, ey kavmim, siz bu buzağı heykeliyle sınanmaktasınız. Sizin gerçek Rabbiniz çok merhametli olan Allah'tır. Öyleyse bana uyun ve emrime boyun eğin demişti. Ancak onlar, Musa bize dönünceye kadar buna tapmaktan asla vazgeçmeyeceğiz diyerek karşılık vermişlerdi. Sina Dağı'ndan dönen Musa dedi ki, Ey Harun! Onların saptıklarını gördüğünde seni bana uymaktan alıkoyan nedir? Yoksa buyruğuma karşı mı geldin? Harun dedi, Ey annemin oğlu! Saçımı sakalımı tutma. Ben senin İsrailoğullarının arasına ayrılık soktun, sözümü tutmadın demenden korktum. Musa dedi, Ey Samiri! Senin bu yaptığın nedir? Samiri dedi, Ben onların görmediklerini gördüm. Elçinin, Cebrail'in ayak bastığı yerden bir avuç toprak aldım ve onu erimiş altının içine attım. Böyle yapmayı nefsim bana güzel gösterdi. Musa dedi ki, o halde derhal burayı terk et. Bundan böyle sana düşen hayatın boyunca bana dokunmayın demek olacaktır. Ayrıca senin için asla geri bırakılmayacağın bir buluşma günü daha vardır. Şimdi tapmakta olduğun şu tanrına bak. Andolsun ki biz onu yakacağız ve ondan arta kalanları da denize savuracağız. Sizin ilahınız, kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'tır. O ilmiyle her şeyi kuşatmıştır.
İşte böylece biz sana geçmiştekilerin haberlerinden bazılarını anlatıyoruz. Andolsun ki sana da katımızdan bir uyarıcı kitap vermiş bulunuyoruz. O halde kim ondan yüz çevirecek olursa, o kıyamet günü ağır bir günah yükü taşıyacaktır. Onlar bu yükün altında sürekli olarak kalacaklardır. Kıyamet gününde sura üfleneceği gün bu yük onlar için ne kötü bir yük olacaktır. Çünkü biz o gün suçluları korkudan gözleri gömgök kesilmiş olarak bir arada toplayacağız. Onlar o zaman aralarında fısıldaşarak birbirlerine, siz dünyada sadece 10 gün kaldınız diyecekler. Onların aralarında ne konuşacaklarını biz en iyi bileniz. İçlerinden en akıllıları da, siz dünyada sadece bir gün kaldınız diyecektir. Onlar sana kıyamet günü dağların ne olacağını soruyorlar. De ki, Rabbim onları ufalayıp savuracak, yerlerini dümdüz bir durumda bırakacak. Öyle ki sen orada ne bir çukur ne de bir tümsek görmeyeceksin. O gün herkes kendisinden kaçış olmayan çağrıcıya uyacaktır. Çok merhametli olan Allah'ın huzurunda sesler kısılmıştır. Öyle ki fısıltıdan başka bir ses işitmezsin. O gün çok merhametli olan Allah'ın izin vereceği ve sözünden hoşnut olduğu kimseden başkasının şefaati yarar sağlamaz. O insanların önlerindekini de arkalarındakini de bilir. Onlar ise bilgice onu kuşatamazlar. O gün bütün yüzler o diri ve her şeyi ayakta tutan Allah'a boyun eğmiştir. Haksızlık yüklenen kişi ise kaybetmiştir. Bununla birlikte kim inanmış olarak iyi işler yapmışsa artık o haksızlığa uğramaktan da hakkının yenilmesinden de korkmaz. İşte böylece biz onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik ve onda tehditlerden nice türlüsünü açıkladık ki belki sakınırlar veya kendileri için yeni bir hatırlatma olur. Gerçek egemen olan Allah yücedir. Sana Kur'an vahyolunurken henüz vahyedilmesi tamamlanmadan onu okumaya kalkışma. Ey Rabbim, ilmimi artır de. Andolsun ki biz daha önce Adem'den söz almıştık. Ancak o onu unutmuştu. Biz onda bir kararlılık bulamamıştık.
Hani bir zamanlar meleklere Adem'e secde edin demiştik. Bunun üzerine onlar İblis dışında secde etmişlerdi. O ise karşı çıkmıştı. Biz de dedik ki ey Adem, bu hem senin hem de eşin için bir düşmandır. O halde o sakın sizi cennetten çıkarmasın. Yoksa yorulur, sıkıntı çekersin. Ama burada ne acıkacak ne de çıplak kalacaksın. Ne susuzluk çekeceksin ne de güneşten etkileneceksin. Ama şeytan ona, ey Adem, sana ölümsüzlük ağacını ve asla yok olmayacak olan bir saltanatı göstereyim mi diyerek aklını çelmişti. Böylece her ikisi de o ağacın meyvesinden yediler. Bunun üzerine hemen ikisinin de ayıp yerleri açılıverdi. Üstlerini cennet yapraklarıyla örtmeye çalıştılar. Böylece Adem, Rabbinin buyruğuna karşı geldi ve yolunu şaşırdı. Sonra Rabbi onu seçkin kıldı. Tevbesini kabul etti ve doğru yola ulaştırdı. Allah buyurdu: Birbirinize düşman olarak hepiniz oradan cennetten inin. Artık benden size bir yol gösterici geldiğinde kim benim yol göstericime uyarsa o sapmaz ve sıkıntıya düşmez. Ama kim beni anmaktan yüz çevirirse onun için dar bir geçim vardır ve biz onu kıyamet gününde kör olarak haşrederiz. O, ey Rabbim, beni niçin kör olarak haşrettin? Oysa ben gören bir kimseydim der. Allah buyurur: İşte böyledir. Çünkü sana ayetlerimiz geldiği zaman sen onları unutmuştun. Bugün de aynı şekilde sen unutuluyorsun. İşte biz Rabbinin ayetlerine inanmayarak sınırı aşanları böyle cezalandırırız. Elbette ahiretin azabı daha şiddetli ve daha kalıcıdır. Bizim kendilerinden önce yaşamış, şu anda yurtlarında gezip dolaştıkları nice kuşakları yok edişimiz, onları hala doğru yola getirmeyecek mi? Bunda gerçekten akıl sahipleri için ibretler vardır. Eğer Rabbin tarafından daha önce verilmiş bir söz ve belirlenmiş bir süre olmasaydı, ceza onlar için de kaçınılmaz olurdu. Öyleyse sen onların söylediklerine sabret. Güneşin doğmasından ve batmasından önce Rabbini överek tesbih et. Aynı şekilde gecenin bir bölümünde ve gündüzün uçlarında da tesbih et ki Allah'ın hoşnutluğunu kazanasın.
O halde sen onlardan bir kısmına kendilerini sınamak için verdiğimiz dünya hayatının debdebesine, görkemine gözlerini dikme. Çünkü Rabbinin sana verdiği nimet daha hayırlı ve daha kalıcıdır. Ailene namazı emret. Sen de bu konuda devamlı ol. Biz senden rızık istemiyoruz. Sana rızık sağlayan biziz. Gelecek Allah'tan korkanlarındır. Onlar, o bize Rabbinden bir mucize getirmeli değil miydi diyorlar. Onlara önceki kitaplarda bulunan apaçık kanıt gelmedi mi? Eğer biz onları daha önce bir azab ile yok etseydik, ey Rabbimiz bize bir elçi gönderseydin de aşağılanmaya ve horlanmaya uğramadan önce senin ayetlerine uysaydık derlerdi. De ki, herkes beklemektedir. O halde siz de bekleyin. Yakında doğru yolun izleyicileri kimmiş, doğru yola ulaşanlar kimmiş,